Hepinize selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Ecrin. Bugün sizlerle beraber Roblox serisinin part 1'ini çekiyorum. Parkurda bugün kaldığım yerden devam edeceğim. Şunu anladım ki arkadaşlar, parkurda eğer part 2 part 2 yapacaksanız, part 2 part 3 gibi, o kaldığınız yerden mesela bir videoyu çektiniz ya, o video bitti, kaldığınız yerden çıkmayın. Bir videoyu daha çekin kaldığınız yerden. Sonra oraları geçmesi çok zor oluyor. Ben şahsen öyle yapmadım. Çok zor oldu. Yine 5 dakikalık bir video çekmeye çalışacağım. 5 dakika çok hızlı doluyor. Geçemiyorum ya. Dediğim gibi bundan sonra bir tane de Fashion Famous çekerim arkadaşlar. Yedekte dursun videolarım. Fashion Famous'ı Beyza ile ortak oynamak istiyorum. O yüzden Beyza'yı falan... Ay. O yüzden Beyza'yı falan dediğim gibi ararım. Arayarak konuşuruz. Öldüm. Ölmeye devam ediyorum. Geçemiyorum ya. Yemin ettim sanki geçmemeye. Heh, geçtim. Şu kısım zor ve ya zor değil de çok inceler. Geçip geliyorum. Abdurrahman tık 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 sağdan soldan tık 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 atmıyoruz. Aa yayın. Aa. Videodaymışım. Evet arkadaşlar, arkadaki bölümü geçtim. Şimdi bu çok kanser bir bölümde. Hani hangi değişik yapmış olabilir o bölümü. Birazdan TikTok ya hep sonda atlayamıyorum ve yanıyorum. <laughs> Çok sıkıntılı bir durum gerçekten. Çok sinir oluyorum bazen kendime. Ay, kesinlikle videoyu yapamıyorum. Arkadaşlar zaten hani okullar açılacak ya. Hani okullar açılacağı için yani biz de ödevler falan hani unutuyoruz. Roblox'a giriyoruz. Fashion Famous <laughs> Roblox hani okullar <laughs> falan açılacağı için Roblox'a taktım ben de bu aralar. Fashion Famous falan çok oynuyorum. Okulda da hani moda falan sormayacaklar bize. <laughs> O çok sıkıntı olacak. 2 saattir konuşamıyorum. Kanser olacağım. Buraları geçmek sıkıntı değil.
Buraları geçmekte sıkıntı. İnşallah kanser olmadan bu videoyu bitireceğim. Verem olabilirim her an. Allah korusun. Oh. Burada da yanmayayım yani. Geçtim. Şimdi burada hızlı bir relaksla fırlayacağım yukarı. Ne oluyor anlamıyorum. Ne oluyor ya? Ay ay. Hızlı hızlı. Hah. Geçiyorum, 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 geçiyorum. Ulan bitmiyor. Bu ne, okul merdivenimiz gibi. Evet geldik. Şimdi nereye atlıyoruz? Tamam. Arkadaşlar bu oyunu burada bitiriyorum. Tabii ki atlayıp bitireceğim. Nereye atlıyorum ama ben göremiyorum ki nereye atlayacağımı. <laughs> Çok güzeldi. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve açıklamalardaki Instagram'da TikTok hesabıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Part 3 belki gelir, belki gelmez, bilmiyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bay bay.